Semih, harika bir galibiyet. Ee, şunu hemen alayım oradan.
Tamam.
<laughs> ee, ya müthiş bir galibiyet ve sen bugün e, gerçekten Semih Erden gibi oynadın. Her iki pota altında da senden her zaman beklediğimiz oyun bu.
Evet, evet, evet.
Nasıl değerlendireceksin, neler söyleyeceksin?
Ya çok çok iyi oynadık, çok iyi savaştık. Ee, kazanmak için çıktık, inandık. Ee, gerçekten takım gibi mücadele ettik. Yani e, aslında söylenecek söylenecek pek fazla bir şey yok. Ee, madalyaya doğru gidiyoruz. Adım adım, en önemlisi adım adım gitmek ve biz de bunu başarıyoruz. İnşallah önümüzdeki maç, artık bu maç bitti. Önümüzdeki maça konsantre olacağız. İnşallah önümüzdeki maçı da alıp istediğimiz şeye ulaşacağız. Madalyaya doğru ulaşacağız.
Bugün Gasol'e bir blokun vardı. Son pozisyonda yine o kalabalık içerisinde e, izledik ama senden dinleyebilir miyiz o pozisyonu?
Ya şöyle bir şey var. Ben e, turnuvaya pek fazla iyi başlayamadım. Yani e, hayır, kötü demeyeceğim ama iyi başlamadım diyeceğim. E, şimdi de e, geçen geçen son maç olsun, bu maç olsun e, katkı yapmak için sahaya çıktım. Çok çok fazla konsantre oldum. Sonuçta Gasol'ü herkes biliyor. Yani e, nasıl bir oyuncu olduğunu biliyor. Fakat bu beni etkilemedi. Çıktım, oyunumu oynadım, savaştım ve kazandım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok tebrik ediyorum.